Evet arkadaşlar, 4 Nisan yine dağlardayız. Bu kuzu göbeğini inat ettik. Bulmaya çalışıyoruz hala. Bakalım bugünkü kısmetimiz var mı? Bulabileceğiz mi göreceğiz. Rakım olarak 550 rakıma yakınız. 547 şu anda. Burası benim daha önceden de sürekli kuzu göbeği bulduğum bir bölge. Hani olur olmaz bilmiyorum. İşte bu hafta olan rüzgar Denizli çevresini tamamen kuruttu. Yani topraktaki nemi kuruttu. Böyle bulunan tek tük var. O da Buldan tarafında benim gördüğüm kadarıyla. Ben Honaz'da oturuyorum tabi bildiğiniz gibi. Ondan dolayı bu çevrelerde mevsimi geldi, vakti geldi. Ama sıcaklığı iyi ama rüzgar nemi kuruttu. Çıkar çıkmaz bilmiyorum. Ondan dolayı bir şöyle yürüyüş yapalım. Sabah sporu olsun. Hem de bir bakalım diye çıktık. Ne de olsa ormanların içinde geziyoruz. Ve temiz hava burası. Ve spor oluyor. Hani gördüğünüz gibi şöyle aşağıya doğru bakın. Burayı tırmanarak çıktığımız için bayağı bir de egzersiz oluyor bize. Çok fazla dediğim gibi yapacak bir şey yok. Beraber gezeceğiz bugün. Kamerayı genelde açık tutacağım. Ben ne çıkarsa o. Hani bulduk bulduk, bulamadık bulamadık. Benle birlik bugün siz gezeceksiniz. Şimdi yokuş yukarı çıkıyorum, bayağı bir yorucu oldu. Manzara çok güzel. Şuna bakın. Hava güneşli ama hafif sisli bir hava var. Rüzgardan kaynaklı.
Yürümeye devam edelim. Bu ağaçları böyle ne kurutuyor ki acaba ya? İlginç bakın. Çevredeki ağaçlar yaş. Ama bu ilginç bir şekilde kurumuş. Ayakta. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar manzara. Gayet güzel bir manzara. Bu yıl mevsim zamanı olarak, tarih olarak gelmesine rağmen mevsim biraz geç geliyor herhalde. Kar yağışından dolayı demek ki. Ya ben öyle düşünüyorum. Normalde çünkü şimdiye kadar bu ekinlerin gene bir 15-20 santim olması gerekiyordu. Ekinler bile fazla gelişmemiş. Bakın. Ama manzara değer arkadaşlar. Şuna bakın. Bu manzara hepsine değer bence. Oturacağım burada. Öyle sadece otursan yeterli. Bu yamacı çıktık. Şöyle. Şimdi ta aşağıya doğru tekrardan yürüyüp araya araya ineceğim. Pek umudum yok ama olsun. Gelin siz de bizle beraber arayın. Bir bakın. Evet, bakıyoruz hala. Mantar işinde arkadaşlar. Daha önceden bulduğun yere her zaman bakarsın. Bende de o alışkanlık var. Çok iyi hatırlıyorum. Geçen yıl şu bölgede, şuralarda 2-3 tane bulmuştum. Ondan dolayı da hani alışkanlık olmuş. Ne yaparsan yapayım. Oradan geçiyorsam o tam bulduğum yerin o bölgesine bir bakarım. Siz de yapın. Yani, bir şey kaybetmezsiniz. Bulma ihtimaliniz de var.
Dediğim gibi, buralarda hep bulduğum için illa da bir buraya bakmam lazım. Yoksa rahat edemem. Arkadaşlar bizimki de böyle bir keyif, ne yapacaksınız? Bugün Ramazan'ın 3. günü. Oruçluyuz. Nasıl ederse tutmaya çalışıyoruz. Ama böyle buralara gelmeden de rahat edemiyoruz. Hastalık gibi bir şey bu. Ondan dolayı illa de bakmamız lazım yani. Bulamayacağımızı bilsek de en azından şu an için normal şartlarda bulurum ben onu da. Şu anda. Dediğim gibi geçen yıllarda hep buralarda bulmuşumdur ben. Onun için böyle dolaşırım ben. Siz de bir kere bir yerde bulduysanız oranın peşini bırakmayın. Her sezonda gidin bir yoklayın orası yani. Bizde buna bellek derler.
Herkesin belletleri kendine şeydir. Birbirine pek söylemez. Çünkü benden önce gidip toplamasın diye. Gerçi bizde öyle bir sistem yok. Videoyu çekip cümle aleme duyuruyoruz ama hani ben de düşünüyorum. Neden ben bir yıl bulduğum yeri bir daha bulamıyorum diye. Büyük ihtimal tanıyan bilen bir arkadaş geliyor benden önce. Benim bellikleri toplayıp gidiyor. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi şey bu öyle. Çiçekler ne güzel olmuş arkadaşlar. Bahar. Mantar işi böyle. Bıkmadan, usanmadan dolaşman gerekiyor. Yani hani şöyle hazır gittim ben şurada çalının dibindeydi aldım geri döndüm. Bizde çok yok öyle bir şey yani. Böyle deli divane gibi böyle dolaşıyoruz biz. Bakıyoruz, inceliyoruz. Yeni yerler görüyoruz, yeni şeyler görüyoruz. Her çalının dibine bakıyoruz. Her ağacın altına bakıyoruz. Yani istatistik yapsam herhalde 100 veya 200 bakıştan bir tanesinde normal şartlarda bulunan bir zamanda 100 veya 200 bakıştan bir tanesinde anca çıkar herhalde. Arkadaşlar hala dolaşıyoruz. Bakın yaklaşık 50 metre yukarı çıktık. Şimdi geri indik. Ama hala görünürde bir şey yok. Biz azimle aramaya, döne döne bakmaya devam ediyoruz tabii. Bakalım. İnatla kısmetimizi arıyoruz.
Sanki bu dere boyunda olacak gibi geldiydi bana. Yok herhalde ya. Niye özellikle buralarda dolanıyorum onu da söyleyeyim. Geçen gün arkadaşım bir tanesi bir tane de olsa bunun hafif bir alt taraflarından yani bulmuş. Bir tane de olsa bulduğu için biz de gerisini bulabilir miyiz? Bir tane biz bulabilir miyiz diye bakıyoruz.
Evet, rakımı 510'a kadar düşürdük arkadaşlar. Yavaş yavaş derenin altına kadar iniyoruz. Zemin 500 değil 460 falan. Oralara kadar bakıyoruz. Yani bulunacaksa da en önce burada bulunacak. Yani bu bölgelerde. Bundan dolayı bakmaya devam ediyoruz. Bugün rüzgarın çok büyük bir etkisi var. Dikkat ettiyseniz hep böyle yeşillik ve yosunluk yerlere geldiğimde bir yavaşlayıp bakıyorum sağıma soluma. Çünkü bugüne kadar tecrübelerimde yoğunlukla ve genellikle böyle yerlerde buluyorum. Buldum ondan dolayı. Bunun şöyle bir şeyi var. Açısını bile doğru bakmadığın zaman, yani kısmet meselesi biraz da doğru yerden bakmadığın zaman görmeye ihtimali çok yüksek. Bundan dolayı çok acele etmeden yavaş yavaş dinlene dinlene baka baka aşağı doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Baktığım yere başka açıdan bir daha bakıyorum. Benim çok başıma gelmiştir, geçmişimdir. Arkaya dönüp baktığımda görmüşümdür. Böyle bir sürü hikaye. Allah. Arada kaldım da askıda kaldım biraz. Oy.
İnanın sevdiğimiz için bu kadar <laughs> şeye katlanıyoruz. Yoksa normal şartlarda bunların hepsini yap deseler yani ne verirlerse versinler olmaz. Ama mantar sevdası yüzünden her gün böyle bulamayacağımızı bilsek de dağ tepe dolaşıyoruz yani. Böyle garip bir haldeyiz. Bu gerçekten hastalık gibi bir şey. Az kaldı. Araca 200-250 metre falan kaldı. Rakım olarak hala inmeye devam ediyoruz. 495. Bakalım. Ben şu yan deredeyim. Bir de oradan bakıp aşağı doğru ineceğim Hatice. İstersen sen de gel. Evet. Zemine indik. Görüyorsunuz. 480 biraz daha arabada aşağıda. Bayağı bir yordu. Bakın arkadaşlar, keklikler. Görebildiniz mi bilmiyorum da bayağı uzak kaldı. Ben avcılığı severim. Ama hani böyle nadir kuşların da avlanmasını şey değilim, taraftar değilim. Çünkü gerçekten de çoğalmaları gerekiyor. Çok büyük doğaya dengesi var. Bakın laleler ne kadar güzel olmuş. Çok güzel bir manzara olmuş buralarda. Birazcık da şu derenin içinde ilerleyeceğim. Bakacağım, ondan sonra yoksa dönüp gideceğim arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 saattir falan sürekli olarak yürüyoruz. Tabii ki kısmet.
Burası derenin tam dibi olduğu için nemini genelde koruyor. Rüzgar kurutmasından da etkilenmez düşüncesiyle ben de buraya bakarak gidiyorum açıkçası. Çok umudum kaldı mı kalmadı ama gene de kısmettir diye bakıyoruz. Yok arkadaşlar. Bugünkü kısmetimiz bu kadar. Yani demek ki bulamayacağız. Kısmetimiz de yok. Ondan dolayı videoyu burada bitireceğim. Geriye arabaya dönüyorum. Bakayım. Saatimiz de zaten 12'ye geliyor. Görüşmek üzere. Desteklerinizi her zaman bekliyoruz.